Muğla'nın Fethiye ilçesinde 3 kişiyi öldürüp 2 kişiyi yaralayan Özcan Aybey mahkemede ifadesini değiştirdi. Daha önce suçunu kabul eden Aybey, kayınpederimi, kayınvalidemi ve Muhammed Akbaba'yı öldürmedim dedi. 29 Haziran'da boşanma aşamasındaki eşiyle görüşmek isteyen Özcan Aybey, kayınpederinin evine gitti. Çıkan tartışmada kayınpederi Şükrü Aysu ve kayınvalidesi Adile Aysu'yu tabancayla öldürdü. Ardından başka bir villada çalışan Muhammed Akbaba'yı da vuran Aybey, Esat Ulu ve Serdar Genç'i yaraladıktan sonra kaçtı. Olayın ardından otomobilini ormanda terk eden Aybey polis tarafından yakalandı. İlk ifadesinde cinayetleri işlediğini kabul eden sanık, mahkemede ise suçu reddetti. Olay yerlerine gitmedim, bana iftira atılıyor diyerek savunma yaptı. Öldürülen Muhammed Akbaba'nın kızı, babasının ölmeden önce sanığın eşkalini verdiğini belirterek Aybey'in beyanlarının gerçeği yansıtmadığını söyledi. Mahkeme sanığın tutukluluk halinin devamına karar verdi.